Anneciğim Dileğe Alman yemeklerinden yap sever. Kalp rolü adın. Şöyle sıcak sıcak.
Evet yavrum. Und noch Rapunzel Salat, üstüne Strudel oder Şokoladenmus.
O anne nasıl biliyorsun kocanın gönlüne giden yolu?
Al, güzel konuş Dumkov.
Dummkopf yok Davut.
Söyletmesin o da. Alman yemeği de neymiş? Yap şöyle güzel bir pastırmalı kuru fasulye, yanına da bir pilav.
Hiç anlamıyorsun bu işlerden baba, köylü gibi yanına da kır bir soğan.
Al, konuşma. Kurban ol sen o kuru soğana. Yanına da yarım kilo da tahin helvası alırız.
Olmaz öyle Davut, misafir geliyor. Bırak bana lütfen.
Benim sevgilim öyle kuru soğan falan yemez baba. Midesi bozulur.
Sevgili lafı yok. Pataklarım ha, terbiyeli ol.
Ah, patak yok Davut. Arkadaşım demek istedi.
Bu çocuğu da kendin gibi Almanlaştırdın hanım. Yazık.
Davut, söyleme böyle. Çok gücüme gidiyor. Alman, Alman.
Hadi anneciğim üzülme. Yap yemeklerini güzel güzel.
Güle güle.
Abadi usludur. Çüz.
Süslüyor ite bak. Allah'a ısmarladık dururken.
Ağzından kaçtı Davut.
Olmaz. Memleketimizdeyiz. Kaçırmasın. Burada küs yok.
Baskı yapma bize böyle Davut. Anladık, memleketimizdeyiz.
Ne yapsın baba? Zorlu değiştiremezsin. Bu kadını Alman.
Al. Alman yok bu evde. O Türk ve Müslüman. Yırtarım ağzını.
Banu'yu çocuk felci aşısına götüreceğiz Cafer. Türkan Hanım sıkı sıkı tembih etti.
Aşılı aşılı yaptırdık.
Bilmeden konuşma. Koskoca doktor yaptıracaksın diyor sana.
Yaptırırız canım, bağırma. Ha, Yusuf babana çok bozuk Gül.
Ne varmış?
Pişman olmuş Asım'ı ortak ettiğine bakkala.
Aman o da. Dün bir bugün iki. Ne yapmış ki çocuk?
Kaytarıyormuş kerata Gül. Babana da söyleyemiyor.
Eyvah. Babacığım Halil pazarlama, Halil pazarlama. Sen de mi karıştın dedikoduya?
Bazen insan gibi vallahi. Aa! Sultan Hanım daire arıyormuş.
Arar. Zengin kocası var.
Buradan istiyormuş ama.
Buradan mı? Bu apartmandan mı?
Ha. Bir yer boşalırsa aklında olsun demiş emlakçıya.
Tüh! Allah boyunu devirsin. İntikam alacak bizden haspa.
He, kapıcı muamelesi. Cafer Bey koş bana bakkaldan.
Kapıcı babacığım kapıcı. Allah bana o günleri göstermesin. Sokakta ölürüm daha iyi.
Vallahi ben de bir dakika durmam. Emeklilik memeklilik. Basarım istifayı anasını satayım.
Cafer Bey! Bakar mısınız?
Buyurun.
Size zahmet olacak.
Estağfurullah.
Bulaşık eldivenim kalmamış. Bana şuradan bakkaldan alır mısınız bir tane?
Tabii efendim derhal ne demek?
Halt.
Tek tek insene oğlum şu basamakları. Allah Allah.
Teyzeciğim günaydın. Bulaşık eldiveni mi aldırıyorsun, öpeyim.
Ay istemez istemez, git başımdan. Anne bu canım bayram değil seyran değil.
Rahat bırak teyzeni Dumkov. Yürü.
Yürü tertip.
Guten Morgen maşıkçığım. Ne güzel konuşuyor baba, değil mi?
Oğlum sallanma. Yürü.
Konuşur o her dilden maşallah. Buyurun.
Gülsüm ablacığım çüz.
Güle güle Halis'ciğim.
Mahsus mu yapıyorsun oğlum? Döveceğim ha.
Kızdırma babanı tertip, yürü.
Biraz çabuk lütfen Cafer Bey.
Ne oldu efendim? Size mi saldırdı yine o sapık?
Baba bak, sakın Dilek'in yanında böyle kavga etmeyin annemle. Rezil olurum valla.
Tövbe. Sokak ortasında oğlum konuşacak başka laf bulamadın mı sen? Yürü.
Dilek kim tertip?
Sevgilim Cafer amca.
Aa şu mesele.
Yemeğe gelecek akşam bize.
Oo, söz mü kesiyorsunuz yoksa?
Ne konuşuyorsunuz gözüm?
Akşama hayırlı bir iş varmış da anlayalım.
Yok bir şey gözüm. Ne olacak? Bunun uydurmaları.
Ha?
Yürü.
Her gün hesap vereceğiz sana Halil Efendi.
Vereceksin tabii, bileceğiz. Ne var, gücüne mi gidiyor?
Gidiyor vallahi. Dükkan sahibi siz misiniz ben miyim belli değil.
Sallama öyle elini kolunu. Niye ortak olduk?
Pişmanım vallahi.
Pişman mısın?
Evet.
Ne yaptık, kazıkladık mı seni?
Ayıp oluyor Yusuf abi, şöyle dayı dayı konuşma.
Karışma sen iblis, kırarım boynuzunu. Asım buraya gel.
Buyur baba.
Ne diyor, duyuyor musun?
Ne oldu Yusuf abi?
Ne olacak, kazıklıyormuşuz beyefendiyi. Açıktan mal satıp karını olduğu gibi cebe indiriyormuşuz.
Yalan mı Halil Efendi?
Yapmayın bunu Yusuf abi, daha yeni başladık şu işe.
Öt, karışma sen lafa. Keselim o zaman hesabı.
Keselim vallahi. Böyle birbirimizi yiyeceğimize.
Baba ne yapıyorsun?
Geri dur iblis. Bana işimi öğretmeyin, kırarım boynuzunuzu. Hüseyin dükkan bakıyor. Kimseye müdanam yok benim. Açarım bir market.
Heh tamam. Her işe çomak sokan zaten o. Sahtekar. Seni de elinde fırıldak gibi çeviriyor.
Ne dedin? Kırarım boynuzunu.
Baba ne yapıyorsun?
Sakin ol baba.
Bırakın beni. Bırakın. Ben namusuma laf söyletmem. Söyletmem.
Babacığım ne oldu?
Çekil önümden. Kıracağım boynuzu iblisin.
Hadi kır bakalım. Hadi kır.
Bak hala konuşuyor.
Sus biraz sen de Yusuf abi.
İyi be. Bir de dövün bari.
Yusuf güzel konuş, ihtiyarla kızdırma adamı.
Seni iblis, kazıklıyormuşuz seni ha. Ben...
Gitti gelemedi bu Cafer'de. Ders mi var efendim bugün?
Var efendim. Dünden beri 50 kere söyledim. Bir saate kadar gelecek çocuklar.
Niye bize saatini söylemiyorsunuz efendim? Bizim de ona göre işimiz var.
Söyledim efendim. Onu da söyledim. Dinlemiyorsunuz ki kocanızı. Aklınız kim bilir nerede?
Nerede olacakmış efendim?
Bilmem artık.
Sakin ol kızım. Baban çalışma yapıyor. Hmm.
Karıştırmayın efendim lütfen şimdi anasını babasını.
Ayla.
Aa, o ne anneciğim?
Vasfiye benzettim bunu.
Vasfiye efendim? Niye çıkardınız şimdi o pis herifin resmini? Mahsus mu yapıyorsunuz?
Hayır anneciğim, Vasfi değil o. Turan Bey.
Aa, Turan mı bu?
Turan Bey mi? O da nereden çıktı şimdi?
Annemin albümünden.
Akrabanız falan mı? Niye saklıyorsunuz bu katil suratlı herifin resmini albümünüzde?
Ne akrabası efendim? Komşu komşu. Aman anneciğim, siz de niye çıkarırsınız bunları ortalığa?
Ne bileyim ben.
Bir dakika efendim, anlayalım. Bunun da mı gözü vardı sizde yoksa?
Aman efendim, geçmiş gün ne olmuşsa olmuş, karıştırmayalım şimdi.
Ayla ne diyor Sabri Bey kızım?
Çıldırmış anneciğim, ne yapacağını şaşırdı adam kıskançlığından.
Bu da mı kızınıza talipti yoksa diyorum efendim. Bu aşağılık suratlı Turan da.
Aa, hiç de çirkin sayılmaz.
Bu da istedi evladım. Bu da çok gitti geldi kapımıza.
Öyle mi? Vay efendim vay.
Aa!
Mahalleyi birbirine katmışsınız da haberimiz yok.
Aa! Niye yırttınız efendim? Yazık değil mi? Hatıra!
Elleri kırılasıca.
Hatıra ha, hatıra. Ah muhterem ah. Görüyor musunuz kızınızın marifetlerini? Anası da durup durup bohçalardan eski aşıkları çıkarıyor.
Gül, aç gül. Ha, babacığın yedi bastonu ama.
Ne oldu be?
Bakkalla baban kavgaya tutuşmuşlar, ayıralım dedik.
Eli kırılasıca. O da şu yaşa geldi hala kavga dövüş.
Uslanmaz o uslanmaz. Gözü dönmüş. Para hırsı.
Zıkkım çıksın.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Hayrola, yalnızsın bu sabah?
Yalnızım evet.
Ha geldin mi?
Buyurun.
Çok teşekkür ederim, zahmet oldu. Aa, nasılsınız efendim?
Sağ olun efendim.
Kim geldi? Ha sen misin?
Cafer koçum hadi ben gidiyorum.
Güle güle.
Yavuz abi evde bugün çıkmayacak herhalde. Bir şey lazım olabilir, aman ilgilen, misafiri var.
Baş üstüne buyurun.
Olmuyor ama efendim aile içinde. Şikayet var söyleyeyim.
Neymiş olmayan efendim?
Maşallah Yavuz Bey evi garsoniyer haline getirdi.
Kimin efendim bundan? Kendi evi. Ne yapar yapar. Bekar adam.
Olmaz efendim. Söylemek zorundayım ben bunu. Burası mazbut bir apartman.
Allah Allah. Bize ne oluyor? Yaldızlıyor muyuz yani biz de?
Sabri Bey lütfen girer misiniz içeri?
Bir dakika efendim. Çekmeyin, konuşuyoruz. Biraz öyle oluyor Sedat Bey. Hep birlikte yaldızlıyoruz maalesef.
Anam.
Ne dedin? Dağıtırım şerefsizim. Ben öyle laf söyletmem abime. Bırak Cafer.
Bırakmayın Cafer Bey.
Aile arasında bu rezalet olmaz efendim. Ben izin vermem, bir daha söylüyorum.
Bak hala konuşuyor. Bırak Cafer. Tüh!
Dur Sedat Bey, gözünü seveyim.
Sakın bırakma Cafer Bey. Gözü dönmüş adamın.
Döndü tabii. Döndü ya. Terbiyesiz. Yaldızlıyormuşuz. Baksana şunun ettiği laflara.
Bırak Sedat Bey Allah aşkına, çatacak yer arıyor.
Ben de arıyorum. Çıksın. Tek.
Değer mi Sedat Bey, tak elinde kalacak. Bak işine tak tak.
Elimde kalır vallahi. Aman koçum bulaşmasın. Ha dediğim gibi bak Yavuz abime.
Bakmaz mıyım hiç merak etme. Buyurun.
Çatlak çatlak. Çatlak vallahi.
Hasta hasta.
Maşuk yapma aslanım, bulaştırma şunu. Buyurun.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Biraz sakin ol yavrum.
İyi günler.
Yavaş koçum, iyi günler. Ne var? Bir şey mi söyleyeceksin?
Yok canım estağfurullah. Ne haddime. Çıkmadın göremedim de merak ettim.
Sağ ol. Vatandaş istirahatta bugün.
Oh ne güzel. Keyfine bak canım.
Koçum yavaş. Yengen içeride uyuyor. Geç yattı, uyandırmayalım.
Pardon, uyusun uyusun. Sedat Bey giderken çıtlattı da bir emrin var mı diye geldim.
Yok koçum şimdilik bir ricamız, sağ ol. Eserimiz içeride mışıl mışıl uyuyor. Aman yayılmasın apartmanda.
Tövbe canım, bizden sır çıkmaz evvellah da. Sabri görmüş akşam.
Ne olmuş görmüşse?
Ha, Sedat Bey de onu söyledi şimdi. Boğazlı veriyordu vallahi da elinden zor aldık. Yok bu evin içinde olmazmış. Yok burası garson yer miymiş?
Bak terbiyesize. Başladı yine vatandaşa çarşıda ha. İnersem aşağı.
Ha, ne yapar Yavuz Bey adamı?
Doğrarım şerefsizim.
Rahatına bak.
Hangisi bu? O telefonlaştın mı yoksa?
Yok koçum, bu başka. Açık etme. Eserimiz hakiki bir hanımefendi.
Yakışır canım.
Yavuz Bey, gelebilir miyim?
<laughs>
Biri mi var orada?
Yabancı yok yenge, buyur buyur.
Yaylan koçum. Vatandaş uyandı, yaylan. Hadi bakayım.
Rahatına bak.
Hadi.
Buyurun.
Bir saate kadar dönerim koçum. Göz kulak ol yengene.
Baş üstüne.
Prens de yanında.
Korkmaz yengemiz inşallah.
Korkmaz, alıştı. Bakıyor mu komşum arkamızdan?
Tabii canım, bakmaz mı?
<laughs> Bir çıksa da balkona keşke bir laf etse.
Sıkar biraz.
Dağıtırım şerefsizim camını çerçevesini. Ne karışırmış o vatandaşın özel hayatına?
Ne karışır efendim? Kaçtılar içeriye bak korkudan.
Hasta. Vatandaşın çarçutu öyle. Kaldır şu işleri koçum. Tangırdatmayalım şimdi.
Baş üstüne. Tabii canım, sessiz sedasız, kimseye duyurmadan.
Paşaska.
Güle güle.
Sevim katil gidiyor. Niye böyle geç kaldın?
Hah, düştün diline.
Bugün böyle sayın abim. Sarsma. Vatandaş eseri üzerinde hassasiyetle çalışıyor. Oru var. Eyvallah koçum.
Güle güle.
Cafer, eve kadın mı getirmiş bu?
Hı? Anam ne istihbarat. Kuzey Irak çıkartmasını bile bu gazetelerden önce haber almıştır.
Yalnız gidiyor haydut. Kapattı kadını eve.
Vursalar da şunu kurtulsak.
Ayla hadi gitmiyor muyuz provaya kızım?
Gidiyoruz anneciğim. Aa, Tontoş söyle kızım babana. Biz Sevim Hanımlara gidiyoruz provaya.
Pst, duyduk. Nereden babası oluyormuşum onun?
Ne diyor kızım o gene? Hayvana kötü bir şey mi söylüyor yoksa?
Aldırmayın anneciğim siz ona. Söylenmediği gün mü var? Hadi biz gidelim provamıza.
Cehennem olun. Söyle onlara bir saatten önce dönmesinler, ders yapacağım.
Allah Allah. Misafirliğe mi gidiyoruz biz insanların evine? Söyle kızım sen de babana, işimiz biter bitmez buradayız.
Sen de söyle. İkide bir babası babası deyip durmasın. Vallahi kuyruğundan tuttu mu fırlatır atarım sokağa.
Aa, daha neler artık, çıldırmış.
Ne diyor kızım?
Fırlatır atarım diyor anneciğim Tontoş'u sokağa.
Elleri kırılasıca. Korkma kızım, bir şey yapamaz. Ah rahmetli Rüknettin'im olacaktı ki şimdi. Gösterecekti ona. Yat sen yat.
Biz hemen geliyoruz. Kıskançlıktan ne yapacağını şaşırdı artık.
Şaşırdım. Vallahi şaşırdım.
Yapamayacağım ben bu delilerle muhterem. Yiyip bitirdiler beni, yiyip bitirdiler. Vasfi dediler, sesimizi çıkarmadık. Bugün de Turan Bey çıktı. Ben ne yapayım? Geyik mi asayım şu duvara? Vallahi attıracaklar tepemi bir gün. Çıkaracağım beylik tabancamı. Bık!
10 dakika olmadı daha Sevim.
Cemil'cim bitiremeyeceğiz bu işi sonra.
Telaşlanma Sevim. Haftaya teslim. Ben bir işe el attım mı biter. Bitiririm.
Otur hadi otur da görelim.
Gör Sevim. İçkim yok, sigaram yok. Benim adım Cemil.
Sen yine bu içki lafını ağzına çok almaya başladın son günlerde. Ne oluyor?
Ne olacak Sevim? Sözün gelişi.
İnşallah.
Sabri Bey olabilir.
Ne istiyor?
Katil dün akşam eve bir kadın getirmiş. İmza topluyor herhalde.
Getirir getirir canım, bekar adam, bize ne? Aa, o da artık. Aa, buyurun.
Biz geldik.
Ortalık dandini, kusura bakmayın.
Niye geldiniz? İmza mı topluyorsunuz?
Ne imzası efendim, provaya geldik.
Prova mı? Ben o kumaşı daha kesmedim bile.
Perşembeye demiştiniz ama Sevim Hanım.
Siz de karar verecektiniz ama modele şekerim.
Hı.
Ne diyor kızım, biçmemiş mi?
Çok işimiz var teyze. Bak haftaya gelin haftaya.
Haftaya kadar bekleyemeyiz.
Ne yapalım? Siz de karar verseydiniz o zaman. Alın kumaşınızı.
Şşş, nasıl konuşuyorsun Cemil?
Bedava diktirmiyoruz efendim. Ne bu çalımlar?
Biz de dikmiyoruz efendim. Elimizde yüzlerce seri iş var. Bakın sizin paranıza kalmadık.
Öyle mi?
Öyle.
Hadi anneciğim gidiyoruz.
Buyurun.
Nerede kumaşımız, onu da alalım.
Ay bir dakika şekerim, karar verin hemen biçerim. Ne var bunda bozulacak?
İstemez efendim, istemez, başkasına diktiririz.
Burada mı soyunacağım hala?
Ay yok anneciğim, ne yapıyorsunuz? Sapıttınız mı?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Her gün mü yıkanıyor artık bu haydutun arabası?
Her gün istiyor Sabri Bey.
Allah Allah. Ne var acaba?
Her gün yengeyle buluşuyor efendim.
Yenge kim?
Var ya sen de görmüştün. Buraya da getiriyor. Kapıldı kapıldı. İşi de boşlamış. Her gün onunla.
Tüh! Kadın da kapılacak kadın olsa.
Cafer bitti mi koçum?
Buyurun. Az kaldı Yavuz Bey.
Efendim maşallah pek şıksınız bugün.
O bizim her zamanki şıklığımız komşum.
Öyle efendim öyle. Bir iş toplantısı falan var herhalde.
İş yok komşum. Vatandaş eseri üstünde çalışıyor son günlerde.
Pek güzel efendim pek güzel, o da lazım.
Lazım komşum. Bahar havası yeniliyor insanı.
Efendim bir şey duyduk ama bilmem aslı.
Hayrola komşu? Bizim hakkımızda mı?
Evet efendim.
Anam.
Biz de duyalım.
Çok memnun olduk ama... evlenme hazırlığı varmış sanırım gündemde.
Yok komşum. Vatandaş eseriyle hayatını yaşıyor.
Ah pek güzel efendim pek güzel.
Evlilik bize göre değil. Gir bakayım arabaya prens.
Hakiki prens canım. Canavar canavar.
Büyüdü maşallah efendim küçük bey de.
Ellerinden öper amcası. Yakaladı mı rakibini ibik kelle bırakmaz şerefsizim. Kırt kırt.
Belli efendim maşallah.
Sayın abi göremiyorum son günlerde koçum, hayırdır?
Terzi oldu o terzi. Seri iş aldılar. Parası da güzel, eve kapandı.
O da bir tedavi koçum. Bırak sarsma vatandaşı, devam etsin dikişe. Hadi bitir şunu. Yengem bekliyor.
Bitti canım bitti.
Elini çabuk tutsana biraz evladım, sallanma. Randevusuna yetişecek Yavuz Bey.
Hurda, bakır, demir, eskiler alırım eskici.
Hah geldi seninki.
Buyurun. Yaramaz adam Yavuz Bey, bırak.
Eyvallah koçum.
Güle güle.
Komşum görüşmek üzere. Goodbye.
Bay efendim bay.
İş.
Anam can alıcı gibi üstüne geliyor insanın be. Buna katil dedikleri kadar var vallahi.
Kan bürümüş gözünü, ezer mi ezer.
Ezer vallahi. Merhaba.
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 Ah geziyor haydut kadın peşinde. O üç kağıtçıya bıraktıysa işleri tamam yoluyordur.
Yoluyormuş günaha boynuna.
Ne o aslanım? Selamda mı yok?
Merhaba dedik ki Hüseyin. Ne var? Hayrola geldin yine?
Hayır hayır. Satılık bir daire varmış sizin apartmanda. Eniştem öğren şunu dedi.
Yok öyle bir şey. Kim uydurmuş?
Şükrü Beylerinki olmasın bu Sedatların oturduğu.
Ha o işte tamam.
Satılık değil orası. Adam tazelemiş bir yıllık mukavelesini oturuyor. Nasıl çıkartır?
O kolay o kolay. Hele bir alsın da iki protesto Tamam.
Satacak evladım Şükrü Bey. Dün bana da söyledi. 150 bin mark istiyormuş.
Çüş. Ne bu be? Şaşırmış mı o?
Ha ya. Hadi alsın bakalım enişten. Parası yeterse. Hadi buyur.
Heh. Ana. 4,5 milyardan fazla. O paraya deniz manzaralısı bulunur bunun be.
Günaydın.
Efendim günaydın. Yürüyüşe mi?
Çıktım bakalım. Dolaşacağım biraz. Dikiş dikiş sıkıldım. Alışık değilim ben böyle çalışmaya. Ağır geldi.
İyi gelir efendim, iyi gelir. Dolaşmak lazım ara sıra. Hava da güzel.
Dolaşırım. Benim adım Cemil. Dikiş dikmeye gelmedim ben bu dünyaya.
Yengenin haberi var mı gittiğinden?
Kimseden izin almam ben. Benim adım Cemil. Anladın mı?
İçmeye gidiyor.
Eyvah eyvah.
Tuttu yine krizi.
Sevim Hanım'a haber mi verseydik acaba?
Eskici.
Buyur teyze.
Ne verirsin buna evladım?
Bakayım.
Çıldırdınız mı efendim siz? Yepyeni pardösüyü nasıl satarsınız? Allah Allah! Sen de bakacaksın ha?
Yok efendim, alacağımdan değil de.
Sus sus! Atlayıverdin hemen. Vallahi bir daha böyle bir fırsatçılığını görürsem adımını attırmam bu kapıya.
Ne veriyor evladım?
Girin efendim içeriye siz de. Ne verecek soyguncu?
Ayıp oluyor ama ha.
Sus! Seni fırsatçı. Demek şurada olmasam. Yazık yazık. Siz de evde bir şey bırakmadınız efendim maşallah. Buyurun içeri.
Yine kime bağırıyorsunuz efendim?
Annenize efendim.
Aa, çok ayıp. Koskoca kadına nasıl bağırırsınız öyle?
Nasıl bağırmam efendim? Pardösümü satıyor bugün de.
Eski kızım baksana partal giyilmez ki artık.
Ben giyiyorum efendim. Bir şikayetim yok. Ayla Hanım, annenize sahip olun biraz, çıldırdı. Evde ne bulursa satıyor.
Çamaşır yıkıyorum efendim, görüyorsunuz. Balkonda 2 saat ona buna laf yetiştireceğinize siz sahip olun biraz da.
Vallahi aklımı bozacağım. Yatıracaksınız beni tımarhaneye. Hangi birinizle uğraşayım efendim? Kadın neredeyse bizi de satacak eskiciye.
Ayla ne söylüyor kocan öyle kaşlarını kaldıra kaldıra?
Satılık değil o pardüsü anneciğim, onu söylüyor. Giyiyor daha Sabri Bey.
Hah. Alın efendim, saklayın şöyle sandıklardan birinin dibine, bulamasın. Bak bak, hala gözü üstünde.
Leğenmeyen bir şeyler alırdık hiç olmazsa kızım. Bir işe yarasın.
O adam eskici değil anneciğim. Koyayım da dolaba şimdilik. O hurdacı, hurdacı.
Aferin kızım, babana çekmişsin. Rahmetli de böyleydi. Evde eski eşya tutmazdı. Fakire fukaraya verirdi.
Biz de vere vere Eminönü Camii'nin önünde el açacağız muhterem. Sonumuz o büyük hanımın sayesinde.
Gözünü aç aslanım. Öyle babana filan güvenme bu meslekte.
Kimseye güvendiğimiz yok Yusuf abi.
Ha öyle işte. Babanın bastonu, eniştenin fiyakası. Sökmez burada. Toplarım bizim hemşerileri kapıya. Hadi gelsinler bakalım. Hayatlarını söndürürüm vallahi.
Tamam Yusuf abi, bir şey demedik.
O kadar. Herkes sermayesi kadar konuştu. Çocuk yuvası açmadık burada. Bir daha öyle hareketinizi görmeyin.
Merhaba.
Buyurun beyefendi, merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk evladım. Şu bizim hesabı çıkarır mısınız?
Çıkaralım beyefendi. Ödeyecek misiniz?
Hayır, şimdi üstümde yok da merak ettim. Rakamlar pek uçmaya başladı son günlerde.
Biz uçurmuyoruz beyefendi. Böyle maalesef. Her gün zam üstüne zam.
Biz ne yapalım beyefendi? Bizim kazancımız değişmiyor ama. Hadi çıkar şunu, çıkar da görelim.
Baştakilere söyleyeyim beyefendi. Biz kaça alıyorsak o fiyata satıyoruz.
Ha, o fiyata. Külahıma anlat sen onu. Daha zam haberi çıkar çıkmaz etiketler değişiyor. Günü gününe mi alıyorsun sen bu malı be adam?
Biz öyle esnaf değiliz beyefendi. O nasıl söz?
Yalan mı? Hepiniz aynısınız. Hadi devam et, çıkar, çıkar şu hesabı.
Yo, o kadar uzun boylu değil beyefendi. Müşterisen müşterini bil. Bela mısın başıma? Ben namusuma laf söyletmem, tamam mı?
Ne yapıyorsun Yusuf abi?
Bırak!
Soyguncu bıçak çekiyor, ne yapacak?
Sensin soyguncu.
Yapmıyorum bundan sonra senden alışveriş.
Yapma.
Çıkar gönder hesabımı.
Adamsan peşin öde hadi.
Bırak Yusuf abi.